Apartmana giren üç kadın önce çevreyi kolaçan etti. Daha sonra hedef seçtikleri dairenin kapısını açarak tıklattı. İçeriden ses gelmediğini anlayan kadınlar evde kimsenin olmadığından emin olduktan sonra harekete geçti. Kadınlardan bir daireye girerken diğer ikisi kapıda gözcülük yaptı. Evin içine giren kadın ayakkabılarıyla odalarda dolaşarak değerli eşya aradı. Bu sırada apartman koridorunda bekleyen bir kadın başını içeri uzatıp kontrol ettiği sırada güvenlik kamerasını fark ederek geri çekildi. Kamerayı fark eden içerideki kadın da panikle dışarı çıktı. Ardından başındaki eşarbı yüzüne kapatarak yeniden eve girdi. Bir süre daha arama yapan kadın hiçbir şey yok diyerek dışarı çıktı. Üç kadın yüzlerini eşarplarla gizleyerek binadan ayrıldı. O anlar apartmanın güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde kadınların önce kapıyı tıklatmaları, kapıda nöbet tutmaları ve kamerayı fark ettikleri anda telaşları net bir şekilde yer aldı. Akşam eve gelen ev sahipleri yaşananları fark edince durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Polis şüphelilerin kimliklerini belirlemek ve yakalamak için çalışma başlattı.